Mis gibiden çok lezzetli, hafif bir sütlü tatlı manolya puding tarifi. Malzemelerimiz: 100 mililitre krema, yarım litre süt, 1 çay bardağı şeker, 1 yumurta sarısı, 1 adet muz, yarım paket bebe bisküvisi, 1,5 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, süslemek için çilek. Orta ateşteki tenceremize sütü ilave ediyoruz. Ardından nişastamızı, unumuzu, yumurta sarımızı ve şekerimizi ilave edeceğiz. Bu arada karıştırmaya devam edin ki topaklaşma olmasın. En son vanilyayı ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırarak pişiriyoruz. Kıvamımız bu şekilde olacak. Bu kıvama eriştiğinizde ocağın altını kapatın. Muhallebimizi karıştırarak 5 dakika boyunca soğutuyoruz. Soğuduktan sonra içine kremayı ilave edip pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Kıvam alan muhallebimiz servise hazır. İstediğiniz kuplarda servis yapabilirsiniz. Altına muhallebiyi koyup yan taraflarına muz dilimlerini diziyoruz. Orta kısmına ufalanmış bisküviyi koyuyoruz. Üzerine bir kaşık muhallebi koyup güzelce düzeltiyoruz. Ve yine ufalanmış bisküviden biraz alıp üstüne serpiyoruz. Düzeltip en son aşamada bir kaşık daha muhallebi alıp üstüne koyuyoruz. Servise hazır. Afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın.